Amerika Birleşik Devletleri bir anda Trump İsrail'i durdurmaya çalışıyor. İsrail'e engel olmaya çalışıyor. İşte şimdi bu perspektiflerden baktığımızda yani Amerika Birleşik Devletleri nihai noktada Körfez dünyasının ve Arap ülkelerinin ve Müslüman dünyasının. Çünkü <coughs> bakın Çin'le girişebilecek askeri bir rekabette olası bir riskte Endonezya'ya da ihtiyacı var, Bangladeş'e de ihtiyacı var, Pakistan'a da ihtiyacı var. Dolayısıyla Gazze meselesini de Türkiye ne yapmaya çalışıyor? Mümkün olduğunca Müslüman dünyasının temel sorunu yapmaya çalışıyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Müslüman ülkelere yaptığı bütün gezilerde ilk kurduğu cümle Gazze işte Müslüman dünyasının onurudur, namusudur, haysiyetidir. Buradan başlıyor. Dolayısıyla biz de bir hamle yapıyoruz. Yani bir satranç oyunu devam ediyor derken oyunların yani hamleler çok farklı, çok çeşitli. Dolayısıyla artık şimdilik İslam dünyası İsrail'in Gazze konusunda Amerika'yı ikna etmiş durumda. Amerika Birleşik Devletleri bu yapı yani gücünü, bu saygınlığını tırnak içerisinde alıyorum ve e, İslam dünyasındaki işte bu artık son kırıntıları doğru kullanmak ve güveni yeniden tazelemek için İsrail'i durdurmak zorunda. Veya bir şekilde İsrail'i ikna etmek zorunda. Amerika da bunu ne üzerinden yapıyor? İsrail'e diyor ki İbrahim Anlaşmalarını biz genişletiriz. Arap dünyasını katarız. Belki ileride Türkiye'yi de sokmaya çalışacak. Veya diğer İslam dünyası ülkelerini de sokmaya çalışacak. Diyor ki Amerika, sizin güvenliğiniz, İsrail'in güvenliği Müslüman ülkeleriyle beraber hareket edebilmenizden geçer. Bu yüzden Hamas gibi, Hizbullah gibi bu tarz yapıları İran'ın elinden alarak İslam dünyasının ortak kontrolü altında bulunan yeni bir model seçelim veya yeni bir tarz seçelim demek istiyor. İşte kavga burada kopuyor. Yani İsrail sadece İran'a güvenmediği gibi Müslüman dünyasına güvenmiyor.
Hı hı.
Bakın dün akşam Knesset'te uzun bir konuşma yaptı Netanyahu ve bu konuşması İsrail basınında yer aldı. Diyor ki oradaki muhaliflere ve par- şey parlamenterlere, eğer ben sizin dediğinizi yapsaydım Müslüman ülkelerine veya e, Gazze'de bu kadar ağır yıkıma, e, yani Müslüman ülkelerine güvenip veya onlarla beraber işbirliği bu kadar yıkıma izin vermeseydim bugün İsrail nükleer kül bulutu altında kalırdı diye çok böyle e, yani biraz da abartılı ağır bir e, şey yapıyor. Ve benim görevim diyor İsrail'i ileride olası bir nükleer saldırıyı da engelleyecek kadar güçlendirmek diyor. İşin arkası yani İslam dünyasında kim var nükleer enerji geliştiren veya nükleer tehdit olan?
Hı hı.
E, İran var, Pakistan var, Türkiye nükleer santral yapıyor, üretmeye çalışıyor, yani kurmaya çalışıyor. Bakın geçtiğimiz günlerde Katar'a saldırdıktan sonra İsrail basın dedi ki ya veya Amerika'daki bazı e, tipler Türk Türkiye düşmanı tipler dediler ki ya bu şeydeki Akkuyu'daki nükleer santrali de vuralım. Ben bu yani Türkler şimdi deri sessiz ve derinden enerji üretiyoruz falan diyorlar ama hiç güvenmeyin falan şeklinde cümleler çıktı. Bakın bütün mesele İsrail'in güvenliği konusunda İsrail'in ikna edilmesine dayanıyor. Ama bu iknayı da Netanyahu ile yapmak çok zor.
Hı hı.
Yani şunu yapmak lazım.
Evet.
İsrail'de bir hükümet krizi çıkarıp erken seçime zorlamak gerekiyor artık. Yani Netanyahu ve ekibi kaldığı sürece, bu süreç uzadığı sürece, aslında mesela bizim de hamlelerimizden birisi bu.
Hı hı. Evet.
Şimdi Gazze'de bir anda ateşkesi dayatıp işte seçimler geliyor. İsrail'de seçimlere sokup Netanyahu hükümetinin gitmesini sağlamak. Yani hamleler karşılıklı, satranç oyunu karşılıklı oyun, derin, karmaşık, ayrıntılı. Ama mesele eğer bana göre yani Netanyahu ve hükümeti İsrail yönetiminden giderse hem İsrail'in de güvenliği bir şekilde garantilenmiş olacak hem de bu mesele çözülmüş olacak. Hani artık Netanyahu hükümetiyle bu iş yürümeyecek çok net.
Evet.
Biraz da Amerika'nın sabrı biraz da ona zorlanmaya başladı. Belki de e, seçimler bir şekilde manipüle de edilebilir artık neyse.
Hı hı.
Netanyahu hükümetinin gitmesi dahi sağlanabilir.
Peki. Ee, buyurun hocam.
Bir şey ilave edeceğim e, var.
Tabii ki.
Şimdi e, tabii ki adım adım gittik. E, bir kere şu bir gerçek, e, değerli Cantürk kardeşim de onu söylüyor. Yani Gazze konusunda Başkan Trump'ın ekibiyle e, Netanyahu'nun danışmanları arasında dağlar kadar fark.